Evet, bölgemizin, kardeş ilçemizin medarı iftiharı olan, voleybolda Efeler Ligi'ne çıkmış olan kıymetli voleybol takımını biliyorsunuz müsabakalarını birinci yarıda tamamen deplasmanda oynamışlardı. Ama e, kapalı spor salonlarının ikinci yarıya yetişmemesi münasebetiyle kardeş ilçe olarak ve aynı zamanda hem komşuluk, hem akrabalık hem de kardeşlik hukukumuzun bulunduğu ilçemiz olan Ünye'de bu müsabakalarını gerçekleştirmek üzere Ünye'de inşallah ikinci yarıdaki bu müsabakaları yapılacak. Bu süreçte özellikle hemşerilerimizden müsabakaların gerçekleştirildiği, maçların olduğu dönemde oyuncularımızın kendi evinde hissedebilmeleri için manevi olarak ve aynı zamanda onlara destek olarak bütün maçlarda ilçe olarak yanlarında olmayı arzu ettiğimizi ve hemşerilerimizin de bu sürece destek vermelerini yürekten talep ettiğimi belirtmek istiyorum. Gene bu maçlar için şehrimizi tercih ederek bu müsabakaları Ünye'de gerçekleştirmek üzere kıymetli başkanımızın böyle bir tercihinin oluşu ziyadesiyle bizi gururlandırmıştır. Çünkü bu bizi önemsediğini ve kardeşlik hukukunun da aynı zamanda çok daha ileri seviyede olduğunu gösterir. Aynı havzanın içerisinde bir olduğumuzun da ifadesidir. Buradan bakıldığında biz de üzerimize düşeni kardeşlik hukuku içerisinde hayata geçirerek onların yanında olarak bu müsabakalarda arzu ettikleri başarıyı elde etmeleri için her daim elimizden gelen gayreti göstereceğimizi kendilerine de ifade etmek istiyorum. Ve süreçte de gene aynı şekilde demin ifade ettiğim gibi kıymetli hemşerilerimizin müsabakalarda da özellikle yalnız bırakmamalarını, burada oynayan oyuncularımızı kendi evinde hissettirmek noktasında birlik ve beraberlik içerisinde onlara destek vermelerini de rica ettiğimi belirtmek istiyorum.
Maçlarla birlikte bitti. İkinci yarıda altı Ocak'ta inşallah e, Ünye Kapalı Spor Salonu'nda ilk maçımızı oynayacağız. Yani ikinci yarı altı Ocak'ta başlayıp yirmi üç Mart'ta maçlar bitecek. Dolayısıyla bu e, ikinci yarı maçlarımızın tamamını Ünye'de oynayacağız. Yani Ünye'de on üç maçı kesintisiz hiç deplasmana gitmeden burada oynayacağız. Dolayısıyla her cumartesi günü e, Ünye'de e, sizlerle buluşacağız.
Başkanım, cumartesi aktarırsanız.
Tabii şimdi öncelikle e, yine az önce teşekkür ederken bir kişiye daha teşekkür etmeyi unuttuk. Gençlik Spor İl Müdürümüze hakikaten bu voleybol e, kulübümüzü kurduğumuz günden bu tarafa bize verdiği destekten dolayı kendisine teşekkür ediyoruz huzurunuzda. Bizi, bize spor salonunu tahsis etti. Elbette bu saatten sonra maç saatlerindeki salonla işleyişler bizim kulübümüze ait. Ancak biz e, oradan yani para kazanma, kulübe gelir elde etmek amaçlı değil. Ünyeli spor severleri voleybolla tanıştırmak, üst ligdeki bir voleybol maçlarını izletmek istiyoruz. Onun için de şu anda gündemimizde ücret yok. Ücret yok. Ama bu Ünye Spor, yani Ünye'deki seyircilerimize ait olması lazım. Kulüp bu konuda bir karar önümüzdeki günlerde tekrar alacaktır. Çünkü zaman zaman deplasman takımlarının da iyi seyircisi geliyor. Onları da göz ardı etmemek lazım. Teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki sadece bir Akkuş takımı olmadı ki şu masanın etrafında buluşmuşsak zaten bizim takımımız önce bir havza takımı. Ee, Ünye'de oynayacağımızı işte karar aldıktan sonra, dostlarımızla istişare ettikten sonra e, elbette her taraftan bir telefon, e, yakın illerden e, olmak üzere telefon e, ve maçların oynanacağı yer en çok merak edilen konuydu. Maçlara nasıl geliriz, yani ulaşımı kolay olan bir yer olsun anlamında bu konuda bir baskı vardı ama kararımızı netleştirdik. Bunu kamuoyuna deklare ettikten sonra da herhalde Samsun'dan, Giresun'dan, Ordu'dan, Tokat'tan spor severler Ünye'ye gelir. Tabii on üç maçımız var. on üç takımı da eğer bir söylersek ki Şampiyonlar Ligi'nde, Dünya Şampiyonlar Kulüplerinde geçtiğimiz günlerde final oynamış bir Halk Bankası, bir Ziraat Bankası, Fenerbahçe, Galatasaray, e, Spor Toto, Arkas en köklü kulüplerden, e, Develi Belediyesi, Cizre Belediyesi, bunların yanında
Burada mı?
saygıdeğer basınımız. Bildiğiniz gibi ilimizi ve bölgemizde Süper Lig'de temsil eden, en üst ligde oynayan takımımız Akkuş Belediye Voleybol takımımız. Geçtiğimiz yıl Süper Lig'e çıkma başarısını gösteren takımımız bu yıl Efeler Ligi'nde mücadelesini vermekte.
Tabii ilçemizdeki mevcut spor salonu Efeler Ligi'nde ve Avrupa Liglerinde maç oynama standardına uygun olmadığından salonumuzu tadilat aldık ve salonumuzdaki tadilat şu anda devam ediyor. Salondaki tadilattan dolayı ilk yarı maçlarımızın tamamını takımımız deplasmanda oynadı. Şimdi de salonun tadilatı tamamlanmadığından ikinci yarı maçlarımızı kendi evimizde, yani Ünye'mizde oynama kararı aldık. Bu anlamda bizlere zaten köklü bir geçmişimiz olan Ünye Havzası'nda, Ünye ile kan bağımız, komşuluk bağımız, ticari bağımız, siyasi bağımız, her şeyiyle iç içe olduğumuz Ünye'mizde e, oynama kararı aldık. Bunu bir başka ilçe olarak değil, kendi evimiz olarak gördüğümüz e, Ünye'mizde oynayacağız. Dolayısıyla bu maçlarımızın burada oynanması biz kadar arzu eden başta Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Bey, Hüseyin Tavlı Beyefendi, Ünye Ticaret Odası Başkanımız İrfan Bey'e, Ünye Borsa Başkanımız Mustafa Bey'e e, çok teşekkür ediyoruz. Biz bu maçları burada oynama kararını alırken bu saydığım ve diğer oda başkanlarımızın da siyasi e, S T K odalarımızın da e, desteğini alarak maçların burada oynanması kararını aldık ve bu anlamda takımımızı da e, Ünye'de konaklayacağız. Takımımızın konaklaması, iaşesi, ulaşımı her şeyi Ünye'de olacak. Dolayısıyla e, burada da bu dostlarımızın sayesinde e, ikinci yarı maçlarımızı Ünye'de oynayacağız. Tabii bize maddi manevi e, desteğini esirgemeyen başta Ünye Belediye Başkanımıza, oda başkanlarımıza ve e, takımımızın konaklamasında bize destek veren e, Ünye Ramada Otel işletmesine de e, çok teşekkür ediyorum. Ünyeli voleybol e, severleri, spor severleri e, Ünye'de maçlara davet ederken gerçekten de voleybol liginde, özellikle Avrupa ve Dünya Ligi'nde en iyi liglerden birisi Türkiye Ligi. Hem bayanlarda hem erkeklerde, ki erkeklerde de e, birçok takımda dünya yıldızlarının olduğunu hesaba katarsak Ünye'mize dünya yıldızlarını getirmek, dünya yıldızlarını Ünye'de misafir etmek bizim için şeref olacak, onur olacak ve o yıldızları Ünyeli spor severlere seyrettireceğiz. Ben e, bu güzel ev sahipliğinden dolayı bir kez daha e, başta belediye başkanımıza, oda başkanlarımıza e, teşekkür ediyorum.
Bizim söyleyeceğimiz zaten siz bize şey oluyorsunuz yani çok. Sen konuş.